Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah'ın selamı, bereketi, sağlığı, sıhhati üzerinizde olsun inşallah. Bugün efsane bir pizza ile karşınızdayım. Yine hamuru öbür videoda paylaşmıştım değerli takipçilerim. Haydi tarifime başlıyorum. Evet, bu hamurumu da bu şekilde açtım. Yine böyle kaşar serpiyorum. Önce altına kaşar serpiyorum. Hemen şu şekilde kaşarı serpiverdim arkadaşlar. Nasıl? Güzel görünüyor değil mi? Değerli arkadaşlar. Geri kalan malzemelerimizi de önce yeşil biber, ondan sonra kırmızı biberleri ilave edelim. Hemen şu şekilde. Öbür pizzamızı attık fırına. Hemen bunu da bu şekilde. Daha sonra zeytinlerimizi atıyoruz. Hemen şöyle zeytinimizi atıyoruz. Hemen kalan sucukları da üzerine serpiyorum. Bakın bu şekilde. Şu şekilde kalan sucukları da hepsi, biberleri, sucukları üzerine serpiveriyorum arkadaşlar. Of of of, nasıl görünüyor? Arkadaşlar öbürüne mısır koymadım. Buna mısır da ekliyorum. Çünkü mısır sevmeyenler de var, sevenler de var tabii ki. Ben ona göre yapıyorum. Siz isterseniz öbürüne de mısır ekleyebilirsiniz. Elbette ben eklemedim yani. Şöyle kalan mısırları da üzerine ilave ettim. Kalan kaşarları da aynı şekilde ilave ediyorum. Şöyle hafif bastırdım. Kalan kaşarları da tekrar üzerine ilave ediyorum. Hemen.
Ondan sonra hemen tepsimi kenara alıyorum. Ondan sonra 11. <laughs> Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bak, destek olmayı istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Sizden rica ediyorum. Hemen bildirimlerinizi açarsanız çok çok mutlu olurum. Hemen bunu da bir merdane yardımıyla hamurumu açtım. Bu şekilde küçük küçük kesiyorum. Şu şekilde. Bununla da kesebilirsiniz. Bıçakla da kesebilirsiniz. Hamurları bu şekilde kestim. Hemen hamurları üzerine alıyorum. Bu şekilde hazırladım ikinci pizzamı da. Ondan sonra kalan hamurumu da şu şekilde esnetip buraya bastırıyorum. Evet, bu şekilde hazırladım. Şimdi yumurta sarısını üzerine süreceğim. Evet, şu uzun şeritleri yumurta sarısı sürdüm. Etrafında yumurta sarısını sürdüm. Ketçap ile acı sos karıştırıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Şu kalan aradakilere bu sostan sürüyorum. Bakın, çok güzel görünüyor. Harika görünüyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Efsane bir pizza. Şöyle hepsine bu şekilde sürüyorum arkadaşlar. Değerli takipçilerim. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdiden Allah razı olsun hepinizden. Şöyle. Evet, şimdi 160-170 derecede fırına atıyorum. Evet, bakın pişti. Fokur fokur, of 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 of. Hemen alalım pizzamızı fırından. Evet, pizzam pişti. Harika, pizzam pişti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açın. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Haydi Allah'a emanet olun.